Ay, dur Noah bir dur kızım.
Hey!
Hello. Ay. Ya Noah'nın nasıl korktuğunu görmen lazım Maya'dan. Ya Maya şu sesine bir hakim ol be kızım.
No, I say naughty naughty tabla.
Sorry ablam.
Naughty naughty.
Stream status bad diyor. E, kimseden de bir şey çıkmadı. Hani yani söyleyeyim de.
Ha.
Ya.
Hadi tutar mısın? Yani onu mu tutacağım, bunu mu tutacağım? Kızım ya neyi tutacağım şaşırdım.
Arkadaşlar neler diyorsunuz bakayım? Niye açılmadı?
Açıldı ya.
Açıldı.
Bu nereye bağlıyız?
Birisi yazmış.
Noah bizim gerçek çocuğumuz değil, oyuncak bu, oyuncak.
Hey, T, Y, Y, üç, A. Noah sizin gerçek çocuğunuz mu?
Oyuncak aslında şey, Baby, Baby Cello mu neydi o?
I love Ash my love demiş. I love you too canım benim.
<laughs> Selam.
Kim Selda demiş.
Ee,
Ses yok mu?
ses nasıl yok? Niye bad diyor?
Selda Bilic mi?
Bak yine aynı şeyi söylüyor. Noah.
Ya verin ben tutayım. Ben en uzununuzum ve benim kolum ağrımıyor.
Sen en uzunumuzsun öyle mi?
Ya yani şurada.
<laughs>
Gerçekten mi? No. Broadcast'ı bitirmek istiyor musunuz diyor. Hayır, istemiyoruz.
Hayır. Ay kafayı yedi ya yine.
Ay ne olursun lütfen. Hayda takıldı. Hah.
Hah.
Dur bakayım Noah'ya basabiliyor muyum?
Basamıyorum. Basamıyoruz. Yani bir No'ya basamıyoruz.
Aa.
Gerçekten mi? Arkadaşlar akıyor mu akmıyor mu? Müge akıyor mu akmıyor mu? Lütfen bize mesaj atar mısın?
Evet. Mü-
Ee, birkaç kişiden harika fikirler geldi. Hepinizden çok güzel fikirler geldi.
Allah.
Ee, ama özellikle yerde boyama yapma fikrine bayıldım. Müge mesaj gelmiyor senden valla.
Yerde dondu mu?
Ara ara donuyor.
Ara ara donuyor. Allah Allah. Peki.
Ha.